Televizyon ve beyaz eşyalar A101'den alınır. 16 Ocak 2025'te A101'deyiz. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Hemen hızlı hızlı başlayalım. 65 inç televizyon lazımsa 16 Ocak'ta A101'e gidin. Philips 65 inç 4K televizyonumuz 29.999 lira. High Level 40 inç televizyon ise 6.999 lira. Bu ürün de şahane arkadaşlar. Bir de High Level 32 inç ne getiriyor? 4999 lira arkadaşlar. Ürünlerimiz 2 yıl garantisi mevcut. Bir de arkadaşlar Philips ücretsiz kurulum ibaresini görüyorum burada arkadaşlar katalogda. Ona da dikkatlice bakın. Sorularınız olursa yorumlarda yardımcı olmaya çalışacağız. Hiç olmadı mağazalardan direkt bilgi alın arkadaşlar. SEK A101 birlikteliği devam ediyor. Çamaşır makinesi 12.999. No Frost buzdolabımız var 15.999 ve termosifon 65 litre termosifon olmazsa olmazımız 5499 ve kurutma makinesi KM900 kurutma makinesi 13.999 liraya A101'de arkadaşlar. Ürünler şahane. Kırtasiye TV'den ayrılmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.